Arkadaşlar buraya sessiz bir şekilde girmem lazım. Şurayı hemen bir kapatmam lazım. Çünkü bana verilen bir süre var. Sonra burayı temizleyeceğim.
We probably got half our time left. Don't let up.
Good job, people. It'll be easier on the rebels if the cartel can't call each other with rebel positions.
Burası tamam. Şimdilik bak. Bak adamlara bak. Görüyor musun? Gün batımı. Ama nasıl da güzel.
Got another tango. And baby makes three.
Bir hıyar da burada yatıyormuş lan. Şimdi benim bunları aynı anda vurmam lazım ama nasıl? Şimdi bunlara bir operasyon çekeceğim. Bak iyi izle şimdi. Dördü aynı yere gelsin.
Hey, throwing a flashbang.
Hang back, that tango might spot you.
Gördün mü? Olay bu kadar basit.
We're cool, we're cool.
Taktik varsa sıkıntı yok demektir. Kral. Sen de gir bakayım buraya. Biri yukarıda beni sezdi.
Easy. Come here.
Sen ne arıyorsun lan burada? Amigo.
We're good, we're good.
Senin işimiz bitmemiş miydi lan? Ha, hıyar herif seni. Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor.
Let's roll.
Yukarıya motorla giderim artık.
I got a Sicario over here, over by the checkpoint.
Şurada bir inelim.
You're gonna get made, hang back.
Sen bir git bakayım. Seni gördüm, oradan alacağım seni.
Sniper out there.
Sniper artık yok kardeş.
One's close.
Burada rehineler mi tutuluyor? Evet. Bak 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 bak. Benim adamlarımı burada tutarsınız ha. Çık dostum. O zaman şurada da biri var. Kral çık sen de. Siz benim adamlarımı nasıl burada tutarsınız lan?
I got eyes on a weapons case. This'll go nice with my boots.
We rattled somebody's cage. Rebels in Santa Blanca are throwing lead. We want to get some?
Çıkın hadi. Benim adamlarımı burada tutuyorlar lan.
We done?
Adamlara bak.
Shit, I kinda got all excited there.
Ben buna müsaade eder miyim oğlum? Bak ekip buraya yığıldı bile. Evet be, artık yavaş yavaş burada da söz hakimi oluyoruz. Söz sahibi oluyoruz. Her tarafı ele geçireceğiz. Her tarafı. Şuraya gidelim mi? Şu neymiş? Oğlum ben bunu aktif ediyorum. Kim dışarı çıkarıyor lan bunu geri? Bin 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 bin. Durmak yok abi. Biz dedik burayı, haritayı bu teröristlerden temizleyene kadar durmak yok. Kral yavaş. Araba dönmüyor. Gene hakimiyetimi kaybettim de. Oğlum burası nerede? Aşağıyı gösteriyor. Biz niye buradan girdik? Peki aşağıdan bir patika yol matika yol bir şey yok mu oğlum biz? Uf, benim adamlarımı görüyor musun be? Aa, burası mağaranın altı. Burada bir mağara var. Anladım. Neyse ben seni sonra çıkaracağım. Şuradan bir çıkayım da. Ama nasıl çıkacağım şimdi ben buradan? Beyler bir el atın be. Girdiğimiz yere çıkamıyor anasını satayım. Adamlar şimdi bize mi sordun lan hıyar girerken. Neyse ki aracım offroad anasını satayım baksana. Ne yol dinliyor ne taş bayır dinliyor. Hayt be yiğidim benim. Kardeşim çıktı. Evet önden kim geliyor? Bir Lamborghini. Dur. Hiç boşa gaza basma oğlum, sen benimsin. İn aşağı in dedim ki benimsin. Arabayı çizme oğlum, araba bize lazım oluyor.
We're cool, we're cool.
Clear out. I'll meet you there.
Lamborghini Murphy. Lamborghini Murphy. Araba nasıl gidiyor ama gece gece. Üf. Sakin beyler. Vay, burada kim varmış? Burada da teröristler var. Ne yapıyoruz o zaman? Baba dalıyoruz. Baba ne yapıyoruz? Dalıyoruz ki.
Back it up. They're gonna see you.
Ne dedik baba?
Looks like we've riled them up.
Burayı temizliyoruz baba. Şimdi otomatiği biraz çalıştırak lan. Üf.
Shit balls.
Hadi. Hadi baba. Var mı başka arttıran baba?
You guys all good? Damn, I love this job.
Ha? Şimdi de çamaşır makineniz. Bak bir kamyon adam dışarıda bekliyor. Oğlum bir hareketime bakar. Akıllı olun. Artık biz de burada bir söz sahibi olduk oğlum. Tırraklar. Ha gördün mü? Artık bizim de bir çetemiz var lan. Adamlardaki yaşama bak. Dağıtırım lan ben bu yaşamı. Bu saatten sonra herkes ayağını denk alacak oğlum. Artık burada da bizim söz hak sahibiyiz.
Go on, I'll meet you.
Böyle bir drift atmamız yok mu? Adamım da hemen yana biniyor. O drift atmıyor. Kral şu arabayı bir çekin. Çizdirdin bize arabayı lan, Lamborghini mahvettirdin. Durmak yok, devam. Devam babacım. Bir tane de burada var. Güm. Dal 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 dal. Var mı lan başka?
Hold up. They're gonna see you.
Şuna bak, insan leşlerini havuza atmışlar. Görüyor musunuz bak.
The lieutenant's escaping.
Oğlum. <laughs> Ne güzel lan, hepsi sırayla geliyor. Bir tane geri zekalı kaldı ama.
Oh, here we go. They've seen us.
Geber. Çok seviyorum bu hareketi.
Clear on my side.
Şimdi içeri bir girebilir miyiz? Ve de girdik. Ne var lan burada? Mühimmatımızı bir toplayak. Şuradan bir işaret atak bizimkilere. Tamam. Çekil. Durmak yok. Devam baba, devam.
Helikopter alalım ya bu sefer. Arkadaşlar görev için beğenip abone olmayı unutmayın.
Sure are a lot of lights and switches up here.
Yeni görevler bizi bekliyor. Kaldığımız yerden devam. Daha fazla görevler için de yorum yapmayı da unutmayın.